Yeni bir güne daha hoş geldin. En sevdiğim günlerdeyiz. Biri barfiks, diğeri dips. Bayılıyorum ulan bunlara. Her neyse. En son şınavda on beş tekrar yapıp ilk dips setlerimizi aradan çıkarmıştık. Şimdi neredeyiz? İkinci deneme mi diyelim? Deneme diyelim. Her neyse. Denemeyi de açtık gerçi. En son dört set yedi tekrar çıkardık. Şimdi dört set sekiz tekrara zorlayacağız. Durmak yok. Gelişmeye devam. Slogan basit. Gelişmeye devam. Her gün düzenli. Düzenli, düzenli, düzen, düzen. Öyle. Nasıl başlıyorduk? Beden hocası ısınması. Ne demek o? Namı değer statik ısınma. Öyle miydi? Düşün, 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 düşün. Öyleydi. Statik ısınıyorsun. Nasıl yapıyorsun? Bileklerini ısındır. İleri geri. Tamam mı? Omuzlar ileri. Omuzlar geri. Kollar yanlara aç. Şu arkaya doğru yap. Yana açış yap. İstersen jumping jack yap. Bunları hızlı yap. Sanki bir beden hocası gelmiş de sana göstereyim. Hadi şöyle. Hadi böyle. on tane bundan, beş tane şundan, bunları yap. Bundan sonra yapacağın şey ne? altı tekrar. üç set. Dizde şınav. Fakat dips yapar gibi. Şu gördüğün dips hareketini şınav uygula. Yumruklarınla dizde yap ama. Zorlama fazla kaslarını. Sadece ısınsınlar. altı tekrar, üç set. Setler arası bir dakika falan dinlen. Sonra görüşürüz. Göğüsleri, kolları görüyorsun. Savaşa, tekrara sekiz tane dipsi hazırlar. O zaman say. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Oh. iki dakika bekle. Relax ol, sakin ol. Ben de şu videoyu izleyeyim bakayım. Ne haldeyim? Sonra ikinci sete görüşürüz. Set ikideyiz. Yapmamız gerekeni yapıyoruz ve buna devam ediyoruz. Ve edeceğiz. Say. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Huh.
iki dakika falan dinlen. Görüşürüz. Şimdi set üçe başlamadan önce bir önceki videoyu izledim ki yaptığım yanlışları düzelteyim. Bu hayat hep böyle zaten. Arada bir geçmişe bakmak lazım. Takılı kalmak değil. Bak, hatalarını öğren, ders al ve devam et. Bir önceki videoya baktığımda şunu fark ettim. Hızlı yapacağım diye, ki hedefimiz hızlı yapıp güç kazanmaktı biliyorsunuz. Barfiks, şınav falan bunları yapıyoruz ama dips'te negatiflere bir tık daha önem vermemiz lazım. Biraz daha dikkat edeceğiz negatiflere. Ben hızlı yapacağım diye bunları biraz daha az önem vermişim, onu fark ettim. Neyse. Biraz önem vereceğiz yani. Neyse, set üç. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Uf, dokuza gidiyordum az kalsın, gaza geldim. Neyse. Ben şunu da izleyivereyim. Sen de o sırada ne yapıyorsan onu yapmaya devam et. Okey. Son set. Ateşe, savaşa, uzaylı istilasına hazır. Hadi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Huh. Temiz bir sekiz bitti. Neyse. Konuşmadan önce şunu söyleyeyim. Nasıl şey yapacaksın? En son yaptığın şeyin adı neydi? Statik esneme. Nasıl statik esneyeceksin? Göğüsleri çalıştın, kolları çalıştın. Kolu şöyle bir yere daya. Net şu an dayayacak bir şey yok. Telefonun kenarını dayıyormuş gibi yapayım. Dayadın. Esnettin, esnettin, esnettin. on beş yirmi yirmi beş saniye bunu yaptın. Yeter. Yetmedi mi? Kapı arasına geç. Kollarını daya. Şöyle esnet, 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 esnet. on beş yirmi yirmi beş saniye üç set statik esnemeni yap. Huh, böylelikle antrenmanını bitirmiş oluyorsun. Hayat biraz karışık, aynı şey gibi. Antrenman yaptığın sırada kendini güçlü hissediyorsun. Ama ne oluyor? Güçleniyorsun. Bir sonraki sefere bir tekrar daha fazla. Biraz daha kilo arttırıyorsun. Ders çalışırken kendini aptal gibi hissediyorsun. Ama giderek daha akıllı hale geliyorsun. Sürece güvenmelisin. Kendine güvenmelisin. Devam etmelisin. Devam et. Maskeli adam buradaydı.